Sayın seyirciler, bugün size Uno kartları göstereceğim. Bu 9 numaralı Uno kartı. Ben pek Uno oynamayı da bilmem. Uno ile alakalı hiç bilmem. Uno ile alakalı şeyleri bilenler yorum yerine yazsın. Bu renk değiştirme kartı tahminime göre. Çünkü bir sürü renk var. Bu o renklerden birisi mavi renk. Mavi renklerden 8 numara. Kırmızı renklerden 5 numara. Bu iki tane kart yontma şeyi tahminime göre. Pek bilmiyorum. Bu da rakibinin hamlesini iptal etme. Böyle kartlar. Sayın seyirciler. Ama bak bir tane daha da tahminime göre renk değiştirme kartı. Ben de 3 tane, 4-5 tane, 6 tane bayağı var. Ama kartlarımızı böyle köşeye attık. Uno kartı 1. Oyuncak TV'yiz biz. Abone olmayı unutmayın. Bu rakibin hamlesini döndürme kartı tahminime göre. Yorumlara yazarsınız siz hangisinin ne olduğunu. Çünkü ben bu oyun hakkında bilgi istiyorum. Neyse Oyuncak TV'yiz ya biz. Oyuncaklar göstereceğiz. Oyuncaklar, her türlü oyuncaklar. <laughs> 0 numara, 0 numara. Kuzenlerimle oynarken 0 numara çoğunlukla bazenleri çıkıyordu. 5 numara. 5 numara daha iyi. Bugünkü videomuz bitiriyoruz.